Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi istek üzerine nasıl hareketli şey yapılır, yani yürüme animasyonu. Bunu şimdi ben size bir dakika ben size nasıl bir dakika ya. Neyse ben de bakın şimdi arkadaşlar ben size anlatacağım. Ben de hazır videosu var. Şimdi ben iki saat onunla uğraşmayayım. Öncelikle ekran kaydediciyi açıyoruz. Ondan sonra Gacha Life'a giriyoruz. Arkadaşlar Gacha Life'a geçtim bu arada. Pardon. Biliyorsunuz Gacha Life'a geçtim. Arkadaşlar ses geliyor yine her her zaman gibi. Şimdi bu Gacha Club var bende ama ben Gacha Life'a geçtim. Ne olur ne olmaz Gacha Club'da kalsın ve Life'a geçiyoruz şimdi. Evet, ben bunun sesini kısayım. Evet, bir saniye durun. Şimdi önce stüdyoya gidiyoruz. Ondan sonra karakterimizin üzerine tıklayıp poz, poz kısmından önce buraya basıyoruz. Daha sonra istediğimiz pozu, mesela ben neyi seçeceğim? Mesela bunu seçtim. Hmm, böyle gözlerini falan ayarlayabiliyoruz. Ben gözlerini mi ayarlasam ya? Arkadan ses geliyor her zaman gibi. Evet, üzgünüm. Çok üzgünüm. Çünkü misafirlerimiz var. Stüdyoya gidelim yine. Şimdi bu, bunun fotoğrafı, mesela bunun videosunu çektik diyelim. Daha sonra nereye gidiyoruz? Ondan sonra CapCut'a giriyoruz. En, en gıcık olduğum şey şu an arka planda ses gelmiş. Sesleri video bakacağım, çıkartabilirsem çıkartacağım. İnşallah gelmiyordur o sesler. Şimdi sesler, şimdi sesi şey yapsam bütün benim de sesim gidecek. Şimdi ben arkadaşlar mesela şunu seçiyorum. Bu, bunun videosu ama onu seçmeyeceğiz önce. Fotoğraflardan mesela ben bir tane güzel arka plan var mı bende? Ee, yok. Arka plan olarak sadece şu var. Şunu seçiyorum o zaman. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. İşte önemli kısım burası. Şu editing kısmına basarak bunu siliyoruz. Delete diyoruz. Şunu uzatalım biraz. Şimdi Şuradan overlay diyoruz. Add overlay. Daha sonra videos'tan istediğimiz video hangisi onu seçiyoruz. Evet, ben şimdi bunu keseceğim, şu kötü kısımlarını. Tamam arkadaşlar, şimdi adding, şu adding şeyini de ben sildim de yine geldi bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu bunun boyutuna göre ayarlıyoruz. Büyütüyoruz, büyütüyoruz, büyütüyoruz. Evet. Arkadaşlar ben size hareketli yürümesini göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bayağı büyütmeniz gerek. Eğer şey istemiyorsunuz şu yandaki şeyi şey yapın. Artık nasıl yapıyorsunuz? Bu şeyi çıkartabiliyorsunuz. Çıkartın. Artık onu da, onu da kendiniz yapın yani. Onu da ben size öğretmeyeyim. Bulun bir yerden. <laughs> Yürüme animasyonu için önce böyle yapıyoruz. Bir saniye, ben bunu sileyim hatta. Delete diyelim. Bir şey ekleyelim. Yürüme şeyi ekleyelim. Bunu ekliyoruz. Evet, şimdi bunu büyütüyorum arkadaşlar. Sağa çekiyoruz. Büyütüyorum yine ama bu kadar da değil. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık ya. Şu chroma key var. Oraya basıyoruz. İnşallah sesim tam geliyordur. Bu kadar bağırmama gerek yoktur. Şimdi göstereyim şu yuvarlağı. Tutuyoruz üstünden. Yeşil yere getiriyoruz. Ondan sonra hmm, seni burada öyle bir şey var. Şuna basıyoruz. Uf, böyle hepsine gitmemesini istiyorsunuz. O size kalmış. Bu yeşillikler gidecek kadar yapıyorsun. Benim şu bu eski karakterim gözleri şey yapmıştım. Bu arada gözlerinizi ve vücut, yani karakterinizdeki başka bir yeşil olmaması gerek, yoksa diğer o kısımlar yok olur. Şimdi şurada yuvarlağın ince olduğu için o şeyi o da gideceği için şöyle bir şey oluyor ama neyse, çok güzel gözükmesine gerek yok. Zaten bir şey yapmayacağım. Böyle dursun bir dakika. Okey'e basıyoruz. Daha sonra bunun yürümesi için biz sadece böyle böyle yaparsak böyle oluyor arkadaşlar. Bizim buradan animasyon dememiz gerekiyor. Daha sonra da işte in, out. Biz out'u seçiyoruz yürümesi için. Ama başka bir şey seçmeyin, yoksa kötü olur. Bakın ne tarafa gideceğiz size bağlı. Benimki şu tarafa doğru, yani sağa doğru gidecek. Sola gidecekse sol şey yaparsınız. Left, right benimki olacak. İşte böyle gidiyor işte. Ama bu böyle yaparsak çok komik olacak. Hızlıca gitmiş olacak. Biz bunu sona getiriyoruz. Şuraya getiriyoruz çubuğu. Ama bu sefer çok yavaş oldu. Ben şöyle yapacağım. Tamam. Video başlasın bakalım. Biraz yavaş oldu ama neyse.
Birazcık daha şey yapalım o zaman. Ay bu çok oldu, bu çok oldu, bu çok oldu. Tamam, bu ideal. Yani siz isterseniz ben en yavaşı alıyorum da. Şimdi güzel gözüksün diye, çok güzel gözüksün diye yapıyorum. Böyle yapıyoruz. Evet, şimdi ondan sonra şuraya, şuraya basıyoruz. Zaten buraları biliyorsunuz CapCut kullananlar. Pardon. Bunu böyle export'a basıyorsunuz. Ben bunu yüklemeyeceğim. Şunu falan silelim. Delete diyelim. Çıkalım. Bu, bu şey oluyor. Yüklenmiş oluyor. Ben bunu siliyorum. Bu kadar da. Böyleydi. Anla, anlamışsınızdır inşallah. Ben anlatabilme. Bence ben anlatamadım, anlamışsınız. <sighs> Benim yaptığımı yapın sadece. Anladınız mı? Beni dinlemeyin. Benim yaptığımı yapın sadece. Tabii karakterinizi benim gibi mal bir şey yaparsanız olmaz. Ben düzelttim ama ondan sonra böyle karakterinizde ince yerler yapmayın, yoksa çok yeşil kenarlarında yeşillik bırakmak zorunda kalırsınız. Tabii bazen şeyler falan, hani etrafında siyahlıklar var ya, tam şey olması için onlar bazen kötü oluyor ama size kalmış bir şey. O siz ayarlayın. Kötü gözük yani kötü gözükse bile bir şey olmaz diyorsanız siz bilirsiniz. Videoda yedi dakika oldu. En uzun videolarımdan biri de bu oldu. Çünkü çok konuştum. Ben gidiyorum. Kapak fotoğrafı bulacağım buna. Hadi.